Evet, 2017 model Megane 4 enjeksiyon hatası veriyor. Başka hatalar da var. Ama arabanın şuradan bir hat çekmişler. Buradan bir hat almışlar ve burayı tamamen sarmışlar. Lehim yapmamışlar. Şu kadar bir aynı bunun gibi çapak vardı. Lehimledik. Bant burada olmaz zaten. Burada ya makaron olacak ya da sıcaktan etkilenmeyen bant olacak. Öyle bir bantla sarmışlar. Yine burada aynı bu şekilde burada bir ek vardı şurada. Burayı lehimledik, düzelttik. Ve açtıkça bir yerlerinden bir şey çıkıyor. Açtık. Burada da bir şey çıktı. Yani bunu da böyle olmaz. Kesinlikle ve kesinlikle olmaz. Bu bu şekilde eklenir. Buna ben makaron geçireyim. Bir makaron atalım. Bunu yani altlarını eşeledikçe bir şeyler çıkıyor bu arabada. Enjeksiyon hatası veriyordu. Enjeksiyon hatasını şimdi düzelttik. Bunları bir yapalım. Çekmeye devam. Bantlamamıza hiç gerek kalmayacak. Arabaya tüp takmışlar. Herhalde tüp için. Çünkü şunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Buradan ek almışlar. Arabanın birkaç yerini tabiri caizse deşmişler. Birkaç yerinden deneme yapmışlar ve şu kabloyu bağlamaya çalışmışlar. Bu eki böyle yapılır. Özellikle hassas yerlerde. Bu gibi sıcak yerlerde kesinlikle ve kesinlikle izolobant kullanılmaz. Ya ısıya dayanıklı bant kullanacaksınız ya da bu şekilde makaron kullanacaksınız. Megane 4'ün enjeksiyon hatası. Soğusun, makaronu geçireceğiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şurayı da sökelim. Orayı da makaron yapalım. Çünkü bant olmayacak.
Alo. Tamam, ben aşağıda köşedeyim.
Bunu da makaron saralım.
Vallahi
Bitirdin mi sen?
bitti bitti. Bir arkadaş gelecek şimdi, onu gönder.
Tüpte var. <laughs> Nasıl?
Çakma boş. Çakma boş ver.
Vallahi tüpte var. <laughs>
Kenarına şey atalım. Bant küçük parça.
Yangın söndürücü alacaktık, onu da almadık. Normalde çakmakla yapmam lazım ama araç tüplü. Bu tür şeylerle hiç kimse uğraşmıyor. Bağlayıp gidiyorlar. Bağlayıp gittikten sonra da bu işler sonradan problem yaratıyor. Evet, buraları lehimli yaptık. Şurayı da bantla saracağız. Çünkü bu şekilde. Buraya da makaron sardık. Burayı da şimdi bakalım arabada. Çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, enjeksiyon arızamız gitti. Sıkıntı yok. Gaza bastığın zaman da şu kırmızıya gelmiyorsun abi. 5'i geçmiyorsun.
Öyle mi?
Tabii.
Neden?
Ambeleye kalkar, yani kol çıkarır.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle 5'i geçmiyorsun. Yani tüm araçlarda geçer.
Vitesteyken peki? Yani.
Vitesteyken de 5'i geçmiyorsun.
Ha, hani illa 6000 devire zorlamayalım.
Tabii, kesinlikle ve kesinlikle.